Merhabalar. Ee, öncelikle siz bir tanıyalım.
Merhabalar.
Sonra başınıza gelen olayı anlatır mısınız? Bir araç talep etmişsiniz herhalde bir galeriden. Bunları bir anlatırsanız tek tek sizi tanıdıktan sonra sevinirim.
Tabii ki. Ben ismim Sinan Şenkal. Eee, yirmi altıya yirmi altı yıldır Bodrum'da yaşantımı sürüyorum. Eee, benim eee, şu anki eee, mağduriyetimin sebebi de eee, bir mağdur bir vatandaş olarak eee, Bodrum Sıcak Haber'e başvurdum. Eee, fakat bunlar da bu konuya eee, duyarlı davranıp bize yardımcı olmak istedi. Mağduriyetimin sebebi de şu, eee, e, benim yüzde doksan sekiz engelli çocuğum var. E, yatalak, e, yürümüyor, konuşmuyor. E, ben bir e, engelli rapor üzerinde Ö T V muafiyetinde yararlanmak adına e, e, Chery marka e, Bodrum'da bir e, bayiye başvurdum. Neticede e, on yedi e, e, yani Mayıs ayında e, on yedi Mayıs'ta e, araç başvurusunda bulundum. Fakat e, araç e, rapor kapsamın dış içindeyken e, elli bin lira benden e, ön kaparo istenildi. Bu ön kaparo elli bin T L ödedim. Bana araç iki ile üç ay içerisinde teslim edeceğine dair bana bir orada hem sözlü e, hem yazılı olarak bir e, talepte bulundular. Ben de elli bin T L e, Chery firmasının resmi hesaplarına, e, ticari hesaplarına para yatırdım. Fakat e, bu ayın beşinde gittim, aracımı talep ettim. Arada bir de tabii ki uğruyordum e, işin akıbetini. E, araç raporun kapsamın dışına çıktığını söylediler. Fakat ben o aracı talep ederken araç e, raporun kapsam yani e, sonuç olarak alabiliyordum on yedi Mayıs'ta, yani beşinci ayda bu kapsama giriyordu.
Siz aracı aracı e, on yedi Mayıs'a teslim aldığınızda bu kapsamın içinde değildi değil mi? Sonradan. Peki bununla ilgili size bir bayi imza attırdı mı? Bu araç dışına çıkarsa falan diye.
Ee, yok, imza attırmadı fakat bayi id-, e, iddia etti, yani hani sözlü olarak da yazılı olarak da WhatsApp üzerinde konuşmalar da var. Biz bunu iki ay ya da en geç üç ay içerisinde biz bu aracı verebiliriz. Ben de başka yere araca talepte bulunmadım. Başka bayilere bakmadım. Çünkü onlara hem sözlü hem yazılı açıklamaları olunca ben de elli bin T L kaparo bedeli, bu aracın elli bin T L kaparo bedeli e, yatırdım.
Evet.
Fakat e, kanunların gerektiği şekilde e, bir Ocak iki bin yirmi üçte bu araç bir milyon dört bin T L rapor e, üzerinde alınabilir. Ben aracı talep ederken özellikle belirtmek istediğim araç e, sekiz yüz elli bin T L'ydi. sekiz yüz elli bin T L iken raporun kapsamın içindeydi. Çünkü yararlanabiliyordum. Fakat bunlar e, aracı araç geldi. İşin e, en önemli tarafı araç geldi. Aracı e, talep ettim. Sonradan dediler ki Bu araç elli bin T L, ayrıca elli bin T L e, aksesuar, aksesuar ile seramik kaplama biz alıyoruz. Ö T V M T V düşürüldükten sonra ayrıca istediler. Ben de bunu e, ödeyemem dedim. Çünkü bu e, ben bunları aksesuar ile e, e, seramik kaplama istemiyorum dediğim an arabayı iptal edeceğiz dedi. Ya ben hani bunu e, kabul etmek zorunda değildim. Bu çünkü lüks bir şeydi, ekstra bir şeydi. E, ben de zaten e, elimdeki imkanları borç alarak ve bir kısmı da elimde e, döviz vardı, bozdurdum ve e, akrabalarımdan borç aldım. Ben bu aracı talep ettim. Çünkü aracı ben niçin talep ettim? Benim ayın yirmisinde, yirmisinde e, benim çocuğu sürekli e, üniversite hastanelerine götürüp e, kontrolleri oluyor haliyle. E, sürekli de işte Aydın'a götürün. Fakat bu araca ihtiyacım, gerçekten ihtiyacım vardı ve ben onların e, sözüne güvenerek de ben dedim yani bir terslik olacağını zannetmiyorum. Çünkü araç rapor, rapor kapsamın içindeyken ben talep ettim. Bunlar da yok demedi. Yani kardeşim biz aracı veremiyoruz. Bak raporun kapsamın dışına çıksa deseler belki ben başka yerde talep ederim, başka firmaya.
Siz e, sadece aksesuarlar elli bin lira talep etti sizden galerici.
Fakat
O yüzden mi siz de kabul etmeyince iptal ettiğini düşündünüz?
aynen öyle. Ben de onun için dedim ki ben onu e, istemiyorum. Yani lüks bir şey olduğu için. E, e, çünkü elli bin lira da benim bizler için, biz engelli bir çocuğum var, yüzde doksan sekiz. Ben mağdurum. Hakikaten bu konuda da benim böyle bir sıkıntım, böyle bir sorunum var. E, bu konu
Peki bununla ilgili e, yetkili mercilere başvurdunuz mu? Şikayette bulundunuz mu?
Tabii ki ben önce e, Bodrum Adliyesi'ne, e, Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdum. E, elimde belge de var başvurduğuma dair. Savcılık şunu bana dedi, bu dolandırıcılığa giriyor. Yani iki aydır, iki buçuk aydır sizde e, para alınmış ve sözlü yazılı olarak da size bunu talep etmiş. Yani hani siz de bu talebin karşılığı para vermişsiniz ve e, engelli çocuğunuzu bu mağdur etmek demektir yani. Çünkü ben de sonuç olarak e, gittiğimden de fakat apayrı bir duruma durumla karşılaştım. elli bin lira e, para talep edince ekstra aksesuar ile seramik kaplama, ben bunu iptal etmek zorunda kaldım. Fakat iptal edince de bunlar dedi ki başka üç yüz üç yüz elli vatandaş daha bekliyor sırada. Sonuç olarak almasanız da biz başka birilerine verebiliyoruz deyince sonuç olarak ben gene mağdur kaldım. Artı benim verdiğim paradan da elli bin T L verdiğim parayı gene elli bin T L olarak e, ödeyeceğiz dedi. Dedim ki ben size on yedi Mayıs'ta e, Bu parayı verirken on yedi Mayıs sıfır beş iki bin yirmi üçten ben bahsediyorum. Ben bu parayı verirken fakat kurlar, dolar on dokuz liraydı, euro yirmi bir liraydı. Bugün kur farkıyla dedim ki o elli bin hem zaten mağdur etmesini, üstüne bir de farkını ödemezseniz dedim ki gerekli, e, mercilere dedim başvuracağım ve savcılığa başvurdum. Savcılık da bunu ha-, hoş karşılanmayacağını söylediler. Sağ olsunlar Bodrum Sıcak Haber sesimize bu engelli, özellikle engelli aileleri suistimal etmeleri, ön-, çünkü, e, el altında birçok, e, firma, birçok şahıstan daha fazla para aldıkları için biz engelli aileleri bu konuda suistimal ediliyor. Biz mağdur bırakılıyoruz. Engelli ailelerine de sesine ses olmak adına, e, ben böyle bir şeyleri de, e, talep ettim. Fakat ben bu, e, firmayı da sonuç olarak karalama kampanyası yapmıyorum. Ben başıma gelenleri şu an mağduriyetliğimi dile getirmek istedim. E, keşke bunlar olmasaydı ama ben mağdur bir vatandaş olarak ben bunu, e, dile getirmek zorundaydım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, görüşürüz. Sağ olun.